Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gözleme tarifi vereceğim arkadaşlar. Malzemeleri görüyorsunuz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Şöyle arkadaşlar, leğenimizin içerisine un aldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Unumuzu aldık leğenimizin içerisine. Bir çay bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Ve de yine bir çay bardağı ılık sütümüzü unumuzun üzerine ekliyoruz. Yeteri kadar tuz ve bir çay kaşığı olacak kadar da toz şeker ekliyoruz. Ve de son olarak kuru mayamız var. Kuru mayamızı da hamurumuzun üzerine ekliyoruz. Ve yoğurma işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce hamurumuzu yoğuracağız ve mayalanmaya bırakacağız. Yoğurma işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Bir tarafta hamurumuz mayalanırken biz de hemen iç harcına geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, tencerenin içerisine 3 adet kuru soğan doğradım. Ve de 1 su bardağı sıvı yağımı tenceremin içerisine ekliyorum. Güzelce soğanlarım pembeleşinceye kadar pişireceğim arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Pişmeye bırakalım. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavruldu arkadaşlar. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı olacak kadar salça ilave edeceğim. Şöyle bol salçalı olsun. Güzelce salçamızı da soğanlarımızın içerisinde karıştırarak eritiyoruz. Salçamızı da ilave ettikten sonra şöyle baharatlarımız var arkadaşlar. Baharatları isteğinize bırakıyorum. Hangi baharatı ne ölçüde seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Baharatlarımı da tenceremin içerisine alıyorum ve tekrar karıştırıyorum.
Burada da daha önceden doğramış olduğum ıspanaklarım var arkadaşlar. Daha önceden temizce yıkanmış ve doğranmış olan ıspanaklarımı tenceremin içerisine alıyorum. Ispanaklar başta çok görünebilir arkadaşlar. Tencereye sığmayacak diye düşünebilirsiniz ama ıspanak çok çabuk sönebilen bir sebzedir. Ondan dolayı gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. Kapağını kapattığınız an zaten sönecektir hemen. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ve de kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle çok fazla değil, 5-10 dakika kadar ıspanaklarımızı pişmeye bırakacağız. Zaten çok çabuk pişebilen bir sebze olduğu için çok fazla pişirmemize gerek yok. Ispanaklarımız yaklaşık 5 dakika boyunca pişti arkadaşlar. Birlikte açalım kapağını. Gördüğünüz gibi çok çabuk sönebilen bir sebze olduğunu söylemiştim. Güzel olmuş arkadaşlar. Bu kadar pişmesi yeterli. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve de bir kaba alıyoruz arkadaşlar soğuması için. Ispanağımızı bir kabın içerisine aldık arkadaşlar soğuması için. Hemen üzerine şöyle rendelemiş olduğum peynirlerim var. Sıcak sıcak üzerine ekliyorum peynirleri erimesi için. Buna dikkat edin arkadaşlar, yoksa peynirler içerisinde erimeyebilir. Hemen sıcakken dökün peynirlerini. Güzelce karıştıralım. Muhteşem bir iç oldu gerçekten. Tarifimiz de çok güzel arkadaşlar. Gözlemeyi sevenler için harika bir tarif oldu. Hemen şöyle güzelce peynirlerimizi de ıspanaklarla buluşturduk arkadaşlar. İç harcımız hazır arkadaşlar. Soğumaya bırakıyoruz şimdi. Şöyle yakından bakalım. Hamurumuz bir saat boyunca mayalandı arkadaşlar. Çok güzel kabarmış. Kıvamını çok beğendim hamurun. Çok güzel olmuş. İç harcımız da burada hazırdı zaten. Hemen açmaya başlıyoruz. Hamurumuzdan bir miktar kadar alalım. Şöyle tezgahımıza biraz un serpiyoruz.
Güzelce şöyle yuvarlayalım. Ve de hamurumuzu, gözlemelerimizi açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzun yumuşaklığı çok güzel olmuş arkadaşlar. Hiç hamur açmayı bilmeyenler bile yapabilirler. Çünkü çok fazla açmıyoruz. Çok ince açmamıza gerek yok. Şöyle biraz daha un serpiştirelim. Altına ve üstüne. Bir de şöyle saralım arkadaşlar. Bir adet gözleme için bu boyutta açmak yeterli arkadaşlar. Söylediğim gibi çok fazla büyük açmanıza gerek yok. Hiç hamur açmayı bilmeyenler bile kolaylıkla açabilirler. Hemen iç harcımızdan bir yemek kaşığı kadar hamurumun üzerine alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir parça daha alalım. Ve de şuradan şöyle kapatıyoruz. Bu uçlarına bastırıyoruz açılmaması için. Hatta şeklin daha güzel olmasını istiyorsanız şöyle kenar kısımlarından bir bıçak yardımıyla kesebilirsiniz.
Ve de etrafının sıkı ve şekilli olmasını istiyorsanız bir çatal yardımıyla şöyle bastırarak hem şekilli olmasını sağlayabilirsiniz hem de açılmamasına yardımcı olursunuz arkadaşlar. Evet, gözlememiz hazır. Şöyle yakından bakalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi pişmeye bırakacağız. Yapmış olduğumuz gözlememizi ısıtmış olduğumuz tavamızda pişiriyoruz. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. Gözleme sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Gerçekten büyük küçük herkesin çok severek yediği harika bir tarif. Ben ıspanaklısını yapıyorum ama çok çeşitli şekillerde de yapılabiliyor. Patatesli, kıymalı, peynirli, ıspanaklı her şekilde yapılabilir. Şöyle altına bakalım hemen kızardım diye. Yeterli arkadaşlar. Ters çeviriyoruz hemen gözlememizi. Altını biraz kısalım. İçi güzelce pişsin. Ispanak sevmeyen çocuklarınız için de bu tarifi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çocuklar böyle şeyleri çok seviyorlar. Hani börektir, çörektir, pastadır. İçerisinde ıspanağı da bu şekilde ıspanak sevmeyen çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Eminim çok severek tüketeceklerdir.
Şimdi yapacağım. Tamam mı? Neden? Neden?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde gözlememiz pişti. Şimdi hemen servis tabağına alacağım. İlk gözlememizi pişirdik. Şimdi hemen tekrardan açma işlemine devam ediyoruz. Eğer isterseniz hamurumuzu daha ince de açabiliriz. İnce sevenler daha ince de açabilirler. İsterseniz biz bunu da hemen ince haliyle gösterelim herkese.
Çok güzel.
Şöyle biraz unu serpiştirelim.
Anne. Anne.
Efendim oğlum.
Anne benim için bir de böyle oldu.
Yine her zamanki gibi oğlum da bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Bir taraftan da Miraç Kayra gözleme açıyor.
Ben istiyorum ha.
Şöyle saralım.
Anne bana hamur ver anne. Hamur. Hamur.
Şöyle.
Hamur. Anne hamur. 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 Hamur.
Al bakalım oğlum.
Hamur diyorum. Hamur.
Hemen şöyle açalım. Ve bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Biz bunu hem ince hem de küçük yapacağız arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu ortadan bir bıçak yardımıyla kesiyoruz öncelikle. Şöyle kendimize doğru da çevirelim. Rahat olsun. Bir yemek kaşığı kadar iç harcından gözlemelerimizin, hamurlarımızın üzerine ekliyoruz. Ben içini bol seviyorum arkadaşlar. Siz ne ölçüde seviyorsanız o şekilde koyabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen üzerini kapatıyoruz. Şöyle fazlalıklarını bıçak yardımıyla alalım. Görseli güzel olsun. Diğerini de aynı şekilde.
Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Fazla hamurlarımızı tekrar kabımızın içerisine ekledik. Ve bir çatal yardımıyla hem şekil veriyoruz hem de açılmamasını sağlıyoruz. Diğerini de aynı işlemi yapalım. Bu diğer gözlememize göre hem daha ince oldu hem de daha küçük oldu. Ne şekilde seviyorsanız yapabilirsiniz. Çünkü bazıları bunu kalın seviyor, bazıları ise ince haliyle daha çok tercih ediyor arkadaşlar. Şimdi hemen bu gözlemelerimi de pişmeye bırakıyorum. Gözlememizi pişirdik arkadaşlar. Hemen servis tabağına aldık. Şimdi diğer gözlemelerimizi pişirelim birlikte. Hemen onu da yanına koyalım. Bu tarifimizi sabah kahvaltılarında, beş çaylarında rahatlıkla yapabilirsiniz. Hepsi içinde gerçekten çok güzel bir lezzet diyebilirim. Her şekilde tüketilebilir arkadaşlar. Ocağımızın altını çok fazla açmıyoruz. İçinin güzelce pişmesi için kısık ateşte pişirmeye özen gösterelim lütfen. Şöyle hemen altını kontrol ediyoruz. Henüz pişmemiş.
Sen hey, böyle altına. Hemen altını gör. Hayır, altını ver. Böyle altını. Hayır. Ya sana öyle.
Hemen kontrol edelim.
Al.
Altı kızarmış arkadaşlar. Hemen ters çeviriyoruz. Diğerini de aynı şekilde ters çeviriyoruz. Bastıralım, her yeri güzelce pişsin.
Kenar kısımlarının pişmesine dikkat edin arkadaşlar. Orası çok önemli. Şöyle bastıralım, her yeri eşit miktarda pişsin.
Baş parmak, baş parmak, neredesin?
Bu arada oğlumdan şarkı dinliyorsunuz.
Buradayım da, buradayım da, hoş geldin. Anca parmak, anca parmak neredesin?
Evet, bu kadar yeterli.
Anca parmak, anca parmak, anca parmak, anca parmak, anca parmak, anca parmak.
Gözlemelerimiz pişti arkadaşlar. Servis tabağımıza aldık. Şöyle görelim.
Hadi, evet.
Şimdi ben diğer gözlemelerimi de yapıp pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar.
Evet, güzel benim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gözlemelerin hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Şöyle içini de görelim. Çok lezzetli, harika bir tarif oldu arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.